Geleceğinizi cennet gibi bir ülkede güvence altına almak. Harika bir hayal, değil mi? Peki şimdi değilse ne zaman? Uzun ve can sıkıcı vize başvuru süreçlerini artık geride bıraktığınızı düşünün. Avrupa'da vizesiz ve özgürce seyahat ettiğinizi hayal edin. Gelin bu hayalinizi hızlı ve sorunsuz bir şekilde birlikte gerçekleştirelim. Yunanistan'da gayrimenkul yatırımınızı bizimle yapın, doğru gayrimenkulü doğru fiyata satın alın ve Yunanistan oturum iznine sahip olun. Gayrimenkulünüzün satın alma, kiraya verme ve oturum izni süreçlerini sizin adınıza biz yönetiyoruz. Atina'nın en güzel bölgelerinde inşa ettiğimiz iki yüz elli bin euro değerindeki Yunanistan oturum iznine uygun, depreme dayanıklı modern projelerimiz hakkında daha fazla bilgi almak için lütfen bizimle iletişime geçin. Vitruvius Development yanınızda.